Merhaba arkadaşlar. on birinci ders anlatım föy içerisinde sizinle birlikte kritik sıcaklık, kritik basınç kavramları üzerinde gaz ve buhar kavramları arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Faz diyagramlarından bahsedeceğiz. Bunun dışında soğutucu akışkanlar ve Joule-Thomson olayından bahsederek bolca örnek çözerek konuyu pekiştirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şöyle kritik sıcaklık, gaz ve buhar kavramları üzerinde duralım sizinle birlikte. Şimdi sevgili arkadaşlar, E, gazlar sıvılaştırılamayan akışkanlar, buharlar ise sıvılaştırılabilen akışkanlardır. Şimdi gazların sıvılaştırılabilmesi için arkadaşlar ancak yüksek basınç altında sıvılaşır. Mesela havayı düşünün. Hava bir gaz-gaz karışımıdır. Havayı sıvılaştırmak istiyorsanız elli atmosfer gibi, altmış atmosfer gibi çok yüksek bir basınçta ancak sıvılaştırabiliyorsunuz. Bunun şöyle ifade edebilirim. Ve bu gazların sıvılar, hatta bakın burada ifade ediyor. Öyle bir sıcaklık değeri vardır ki gazların bu sıcaklığın üstünde hiçbir basınç altında gaz sıvılaştırılamaz. Yani gazların sıvılaştırılabildiği bir sıcaklık var. O sıcaklığın üzerinde asla gazlar sıvılaştırılamıyor. Peki sıvılaştırılabildiği o sıcaklığa biz o gazların kimliği diyoruz. Aynen nasıl kaynama noktası, erime, donma noktası maddeler için ayırt edici ise kritik sıcaklık dediğimiz sıcaklık gazların sıvılaştırabildiği sıcaklık yüksek basınç altında. O sıcaklığa da biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Maddenin, o gazın kimliği. Dolayısıyla gazların sıvılaştırılabildiği sıcaklığın ismi kritik sıcaklıktır arkadaşlar. Tamam. Şimdi kritik sıcaklıktaki basınç değerine de ne diyeceğiz arkadaşlar? Kritik sıcaklık ve kritik basıncın olduğu noktaya da basınç değerine ise kritik basınç deriz arkadaşlar. Tamam. Şimdi dolayısıyla bulunduğu sıcaklıkta hiçbir basınç altında sıvılaştırılmayan akışkanlara gaz denir arkadaşlar, dikkat. Peki e, sıvılaştırılabilen akışkanlara ise ne diyeceğiz biz? Buhar diyeceğiz. Buharın sıvılaştırılabilmesi için buhar dediğimiz madde kritik sıcaklık değeri ve altındaki sıcaklık değerlerinde ancak sıvılaştırılabilen akışkandır. Tamam, buna özellikle dikkat ediyorsunuz. Buhar haldeki maddeler için gaz terimini kullanabiliriz ama ancak gazlar basınçla sıvılaşmadığı için buhar olarak adlandırılamaz. Tamam, mesela T Y T'de buhara eşittir gaz diyebiliyoruz. Ama gazlar için A Y T'ye geldiğimizde gazlar sıvılaşmadığından dolayı buhar olarak adlandıramıyoruz. Şimdi bakın sağ taraftaki tabloya baktığınızda oksijen gazının kaynama, kritik sıcaklık ve kritik basınç değerleri verilmiş. Şimdi arkadaşlar oksijen gazının kaynama noktası eksi yüz seksen iki Kayn-, e, kritik sıcaklığı eksi yüz on sekiz. Bu ikisi arasına gelirse madde buhar, kritik sıcaklığın üzerindeki sıcaklıklarda ise madde nedir? Gazdır. Mesela, e, şuraya baktığınızda eksi yüz on sekiz, eksi yüz yirmi derece dediğim, pardon, e, ne diyelim? Eksi doksan derece diyelim. Eksi doksan derecede gazdır. Gaz sıvılaştırılamaz. Gazı sıvılaştırmanız için sıcaklığının eksi yüz on sekize gelmesi lazım veya altına gelmesi lazım. Tamam mı arkadaşlar? Bunu özellikle dikkat ediyorsunuz. Bakın etkinlik bire bakalım. Şekildeki tabloda bazı maddelerin kaynama ve kritik sıcaklık değerleri verilmiş, soruları cevaplandırırız, cevaplandırınız. Hangi gaz idealliğe daha yakındır? Mol kütlesi küçük olan gazlar idealliğe daha yakındır. Burada mol kütlesi küçük olan H ikidir iki ile. Dolayısıyla H iki idealliğe daha yakındır. Hangi gazlar oda sıcaklığında sıvılaştırılabilir? Oda sıcaklığı yirmi beş derecedir. Şimdi bir sayı doğrusu gibi düşünürseniz klor gazı için, e, klor için oda sıcaklığı burasıdır. C H dört için oda sıcaklığı kritik sıcaklığın üzeridir. Kloroflorokarbon için oda sıcaklığı kaynamayla kritik sıcaklık arasıdır. Hidrojen için de yine kritik sıcaklığın üzerindedir. Şu ara bölgeye gelirse madde buhar, şu bölgeye gelirse nedir? Gazdır. Dolayısıyla buraya baktığımızda buhar sıvılaştırılabilen akışkan olduğuna göre klor gazı sıvılaştırılabilir, kloroflorokarbon sıvılaştırılabilir arkadaşlar. Hangi, hangi maddeler yüz derecede buhar olarak adlandırılır? Şöyle bakalım şimdi. yüz dereceye bakalım. yüz derecede klor için kaynamayla kritik arasına düştüğüne göre buhar olarak adlandıracaksınız. O zaman klor buhardır. Başka yüz derecede C H dört gazı kritik sıcaklığın üzerinde olduğu için gazdır. Kloroflorokarbon eksi yirmi dokuz ile dört yüz yirmi arası olduğuna göre buhardır. Diğer bir buhar maddemiz de kloroflorokarbondur. Bir de şurasında arkadaşlar hidrojen gazdır. Buhar olarak kloroflorokarbon ve klor gazıdır. Sıvılaştırılması en kolay ve en zor olan maddeler hangileridir? Sevgili arkadaşlar, sıvılaştırılması en kolay olan madde gerçekliğe en yakın maddedir. Ee, gerçekliğe en yakın maddede mol kütlesi büyük olandır. Mol kütlesi burada büyük olan kloroflorokarbondur. Dolayısıyla C C L iki F iki sıvılaştırılması en kolay maddedir. Gerçekliğe yakın olduğu için sıvılaştırılması kolay. Sıvılaştırılması zor olan ise, e, idealliğe yakın olandır. İdealliğe yakın olan da mol kütlesi küçük olan H ikidir arkadaşlar. Şu zor ve kolaylıkları yanlış yapmayalım. Sıvılaştırılması zor olan, idealliğe yakın olandır. Tamam.
Peki faz diyagramı dediğimiz diyagramlar vardır arkadaşlar. Şöyle faz diyagramları basınç sıcaklık grafiği her zaman bu şekildedir. Şöyle gösterilir. Bir üçlü nokta vardır. Şu kırmızı ile olan bölge bütün maddelerde katıdır. E, açık maviyle gösterilen yer sıvı. Her maddenin bir kritik basınç ve bir kritik sıcaklık değeri vardır. Hatta şöyle göstereyim buna. T P diyeyim kritik basınç. T K'da kritik sıcaklık. İkisinin birleştiği şu C noktası da kritik noktadır. Kritik noktanın altında bu bölgede madde buhar, sarı olan kritik sıcaklığın üzerinde ise nedir arkadaşlar? Gazdır. Bir maddenin her tarafında aynı özelliği gösteren e, basınç, sıcaklık, yoğunluk, derişim gibi özelliklerin aynı olduğu bölgelere biz ne deriz arkadaşlar? Faz deriz. E, ve basınç ve sıcaklık koşullarına göre maddenin hangi halde olduğunu gösteren bu diyagramda arkadaşlar faz diyagramıdır. Faz diyagramlarında bakın ben mesela şöyle bir faz diyagramı çizeyim. Basınç sıcaklık şu şekilde. Daima şurası katıdır, şurası sıvıdır, burası buhardır. Bir de her maddenin bir kritik noktası vardır. Kritik nokta üzerinde ise nedir arkadaşlar? Gazdır. Faz diyagramlarını birbirinden ayıran şöyle çizgiler vardır. Bakın çizgileri ben şöyle renkli bir kaleme geçiş yapıp göstereyim. Heh, şurada arkadaşlar dikkat. Mesela şu çizgiler var ya, şu çizgiler. Bu çizgiler faz sınırlarıdır. Mesela burada A B çizgisi bana neyi gösterir? A B çizgisinde madde katı ve sıvı bir arada olduğu için e, erime dengesini veya donma dengesini gösterir. Bu donmayı gösterir. Peki A D çizgisi bana neyi gösterir? Katı buhar olduğuna göre süblimleşme veya kırağılaşmayı gösterir. A C ise bana neyi gösterir? Sıvı ve buhar bir arada olduğu için buharlaşma veya yoğuşmayı gösterecektir arkadaşlar, tamam. Peki A noktası ise tam orta nokta ise, bakın şöyle sileyim. Tam orta nokta ise maddenin katı sıvı gaz, buharlarının veya gazların bir arada bulunduğu haldir. Bu noktaya ise biz ne noktası deriz arkadaşlar? Üçlü nokta deriz. Tamam mı arkadaşlar? Dikkat. Bir de her maddenin bir kritik basınç ve kritik sıcaklığı vardır. Bunların birleştiği şu C noktası kritik noktadır. Kritik noktanın üstünde madde gazdır. Gaz sıvılaştırılamayan bir akışkandır. Gazın sıvılaşması için sıcaklığının ya kritik sıcaklıkta veya altında olması gerekir. Tamam mı arkadaşlar? Suyun faz diyagramı sevgili arkadaşlar, bütün maddelerin faz diyagramları bu şekildedir. Özellikle erime eğrisi ve donma eğrisi böyle sağa doğrudur arkadaşlar. Ama suyun faz diyagramında bu erime donma dediğimiz eğri sola doğrudur. Buna özellikle dikkat edin. Mesela burada dikkat edin. bir A T M yüz derecede tam eğrinin üzerine gelir. Burası kaynamanın olduğu noktadır. Basınç arttıkça donma noktası suda ne yapar arkadaşlar? Azalır, kaynama noktası artar.
Diğer maddelerde tam tersi. Basınç arttıkça donma noktası da artar, kaynama noktası da artar. Burada buzu özellikle, hatta ben de çizersem bakın şöyle çizeceğim. Şu e, donma erimeyi sola doğru böyle artırırsınız, tamam mı? Yani basınç arttıkça donma noktası azalır, kaynama noktası ise ne yapar? Azalır. sıfır nokta sıfır altı A T M ve sıfır nokta sıfır bir derecede üçlü noktaya gelir. Üçlü noktada madde katı, sıvı, gaz bir aradadır arkadaşlar. üç yüz yetmiş dört virgül üç kritik sıcaklığıdır. E, iki yüz on sekizde kritik basıncıdır. Şu noktada o zaman bizim suyumuzun kritik noktasıdır. Bu noktanın üzerinde madde gazdır. Gazı sıvılaştırmak için sıcaklığını, e, üç yüz yetmiş dört virgül üçe veya altına düşürmek gerekir arkadaşlar. Tamam. Etkinlik iki ile devam edelim. Faz diyagramı verilen karbondioksit ile ilgili soruları cevaplandırınız. Kritik sıcaklığı otuz bir, kritik basıncı yetmiş üçmüş. Tamam. Üçlü noktadaki basınç değeri. Bakın arkadaşlar şurası basınç, atmosfer. Tamam mı? Üçlü noktadaki basınç değeri beş virgül iki A T M. Sıcaklık değeri de eksi elli yedi derecedir. Tamam arkadaşlar. Peki bir atmosfer basınçta karbondioksit gazı kuru buz eriyebilir mi? Bakalım şöyle. Bir atmosfer basınçta kuru buz katısı erir mi? Hayır arkadaşlar. Şöyle gelirseniz kuru buz katısı, katı ya. Bu ancak süblimleşebilir, erimez. Dolayısıyla erimez, hayır. Ama ne yapar diyeceksiniz arkadaşlar? Katıdan buhara geçer, süblimleşir diyeceksiniz. otuz bir dereceden yüksek sıcaklıklarda maddenin fiziksel hali otuz bir derece kritik sıcaklıktı. Kritik sıcaklığın üzerindeki sıcaklıklarda madde hangi haldeydi? Gaz halindeydi. kırk atmosfer basınçta eksi yetmiş sekiz derecede ısıtılan karbondioksit gazı kaç kez hal değiştirir? Şöyle bakalım arkadaşlar. kırk atmosfer basınç şuralarda bir yer olsun. Peki eksi yetmiş sekiz derecede şuralarda bir yer olsun. Şöyle. Siz bunu ısıtıyorsunuz. Isıttığınızda sıcaklık artarsa katıdan sıvıya geçer. Daha da artırırsanız sıvıdan buhara geçer. Dolayısıyla iki kez hal değiştirir. İki kez hal değiştirecek. Kendi hali katıydı. Katıdan sıvıya geçecek. Sıvıdan da nereye geçecek arkadaşlar? Gaza geçecek. Tamam. Peki. Örnek bir, bulunduğu sıcaklıkta basınçla sıvılaştırılabilen akışkanlara buhar, kritik sıcaklığın üzerinde ise sıvılaştırılamayan maddeye gaz halde bulunur. Bu diyagrama göre yargılardan hangileri doğrudur? Bakalım şimdi. beş virgül on bir A T M eksi elli altı derece sıcaklıkta katı sıvı gaz bir aradadır. Üçlü nokta mı? Evet. beş virgül altı eksi elli altı virgül dört doğru. bir A T M basınçta katı karbondioksit gazı süblimleşir. Evet, katı bir A T M'de katıdan buhara geçer. Doğru. otuz bir nokta iki derecede Den yüksek sıcaklıklarda karbondioksit gazı sıvılaşmaz. Çünkü bunun kritik sıcaklığı burasıdır. Burası da kritik basınçtır. Şu noktada kritik noktadır. Bunun üstünde madde sıcak gazdır. Bu sıcaklığın üzerinde gaz sıvılaştırılamayan akışkandır, doğru. bir, iki ve üç ile cevap E şıkkı olur. İkinci örnek, saf X maddesine ait faz diyagramı şekildeki gibidir. Buna göre X ile ilgili verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Normal basınç dediğimiz bizim bir A T M. bir A T M basınçta donma noktası sıfır derecedir. Bakalım arkadaşlar. bir A T M'de donma şurasıdır arkadaşlar. sıfır derecedir, doğru. Deniz seviyesi bir A T M. bir A T M'de kaynama noktası yüz derecedir, doğru. sıfır nokta dokuz A T M basınçta sıfır derecedeki fiziksel hali katıdır. Bakalım sıfır nokta dokuz şuralarda bir yer arkadaşlar. Ee, kaçta? sıfır derecede şöyle olduğuna göre fiziksel hali ne olmak zorunda? Buz, yani katı. Tamam. Bir atmosfer basınçta bulunan e, sıvı hiçbir sıcaklıkta buhar haline geçmez. Şimdi şöyle bakalım. Bir atmosfer basınçta bulunan bir sıvı geçer arkadaşlar. Mesela şu sıcaklıkta buhar haline geçer. Dolayısıyla bu yanlıştır. sıfır nokta sıfır altı A T M sıfır nokta sıfır bir derecede katı sıvı gaz hali dengededir. A noktasıdır. A noktası üçlü nokta olduğu için doğrudur. Şimdi Joule-Thomson olayı nedir arkadaşlar? Bu olayda şöyle, gerçek gazlar için geçerlidir bu olay. Gerçek gazlar arkadaşlar yüksek basınç altında ve düşük sıcaklıkta sıvılaştırılabilirler. Bu önemli bir ayrıntı. Şimdi moleküller arası çekim kuvveti büyük olan gazlar yüksek sıcaklıkta, küçük olan gazlar ise düşük sıcaklıkta sıvılaşabiliyor. Şimdi yüksek basınç altındaki bir gaz izole bir ortamda düşük basınçlı bir ortama genleştirildiğinde sıcaklığında azalma olur. Bu duruma ne olayı diyeceksiniz siz? Joule-Thomson olayı. Bakın kısaca şöyle. A bölmesinde olan bir maddeniz var. X gazı var. Siz X gazını şurada bir delik var arkadaşlar. Buradan bu P bir pistonunu ittiğinizde bu delikten geçtiğinde P iki pistonu geriye sağa doğru ilerler ve burada bir genleşme olur. Genleşmenin olduğu yerde soğuma olur. Isınmanın olduğu yerde ise arkadaşlar, sıkıştırmanın olduğu yerde ise ısınma olur. Bakın ben bunu şöyle göstereyim size. Mesela burası T bir sıcaklığı, buranın sıcaklığı T bir. Siz P bir pistonunu itiyorsunuz. İttiğiniz anda buradaki gaz ne yapar arkadaşlar? Sıkışır. Sıkıştığına göre T bir sıcaklığının değeri artar. Joule-Thomson der ki sıkıştırılan gazlar ısınır. Sonra bu sıkıştırılan gaz şu delikten, beyaz görülen yerden geçer. Yeşil pistonu sağa doğru iter ve dolayısıyla burada ne olur arkadaşlar? Genleşme olur. Genleşme olursa buranın sıcaklığı T iki idi. T iki sıcaklığı ne yapar arkadaşlar? Düşer. Joule-Thomson der ki sıkıştırılan gazlar ısınır.
E, genleşen gazlar soğur. En önemli ayrıntı budur. Ve bu olay arkadaşlar Joule-Thomson olayı gerçek gazlar için geçerlidir. Joule-Thomson olayında arkadaşlar genleştirilen gazların soğumasının nedeni nedir? Bakın dikkat, nedeni. Genleşen gazla moleküller arası çekim kuvvetini yenmek için maddelerin ısıya ihtiyaç duymasıdır. Sistem izole olduğu için bu olayda Joule-Thomson'da bu ısıyı kendi ısısından kullanır ve gazın sıcaklığı düşer. Bu olayda arkadaşlar gündelik hayatta buzdolabında, klimalarda, derin dondurucularda biz bunu kullanıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Neymiş o zaman genleşme nedeni? Moleküller arası çekim kuvvetini yenmek için ısıya ihtiyacı var ve bu genleşme esnasında bu ısıyı gaz molekülleri kendinden kullandığı için soğuma gerçekleşiyor. Nerede kullanıyoruz bunları? Klima, derin dondurucu, buzdolabı. Bu sistemle çalışan akışkanlar var. Bu sisteme uygun bir şekilde kullandığımız akışkanlar var. Bunlar da soğutucu akışkanlar. Nedir soğutucu akışkan? Buharlaşırken ortamdan ısı alan ve ortamın sıcaklığın düşmesine neden olan akışkanlara soğutucu akışkan deriz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi soğutucu akışkan olarak kullanılacak madde basınçla sıvılaşabilirken basıncı kaldırdığımızda hangi hale geçmeli arkadaşlar? Buhar haline. Yani siz soğutucu akışkan kullanacaksınız ama ona basınç uyguladığınızda sıvılaşabilmeli. O basıncı kaldırdığınız anda buhar haline geçebilmeli. Peki biz bugün soğutucu akışkan olarak neyi kullanıyoruz arkadaşlar? Pronu kullanıyoruz. Mesela bakın dikkat edin. N H üç çok eski yıllarda kullanılan bir soğutucu akışkan ama bugün kullanılmıyor. Neden? Zehirli olduğu için. Klor gazı eski yıllarda kullanılan bir soğutucu akışkan bugün kullanılmıyor. Neden? Zehirli olduğu için dünyaca yasaklandı. Kloroflorokarbon dediğimiz madde arkadaşlar eskiden soğutucu akışkan olarak kullanılırdı. Bugün kullanılmıyor. Neden? Ozon tabakasına deldiği için. Biz bugün soğutucu akışkan olarak ne kullanıyoruz dünyaca? Pron. Yani evinize bir derin dondurucu alacaksınız. Gelen paketin üzerinde pron yazıyor. Bu pron dediğimiz soğutucu akışkanın nasıl bir özelliği olmalı ki dünyaca bu kullanılıyor? Soğutucu akışkanların özellikleri bir. Uygulanabilir basınç altında sıvılaşmalı, basınç kaldırıldığında buhar hale geçmeli arkadaşlar. Tamam. iki. Kritik sıcaklığı yüksek olmalı ama kaynama noktası ne olmalı? Düşük olmalı. Kimyasal açıdan pasif olmalı, çevreye zarar vermemeli, kolay temin edilmeli, maliyeti düşük olmalı, az enerji tüketmeli. Tamam mı arkadaşlar? Bizim için önemli. Örnek üçe bakalım. Gazlar için verilen durumlardan hangilerinde gazların sıvılaşması Kolay olur arkadaşlar. Moleküller arasındaki çekim kuvvetleri büyük olursa sıvılaşma kolaydır. Çünkü moleküller arası çekim kuvveti büyükse gerçek gaz demektir. Gerçek gazlar sıvılaşabilirler. İdeal gazlar sıvılaşamazlar. Kaynama sıcaklığı düşük olmalı. Kaynama noktası yüksek olmalı sıvılaşması için arkadaşlar. Basıncı yüksek, sıcaklığı düşük olmalı. Evet, bakın burada ifade ettik şurada. Ee, neredeydi? Soğutucu akışkan olarak kullan. Buhar madde basınçla sıvılaştırılabilmeli. Yani basıncı uyguladığınızda sıvılaşacak. O zaman basınç yüksek olmalı. bir ve üç ile cevabımız D şıkkı olacaktır. Dördüncü örneğe bakalım. Tabloda bazı maddelerin aynı dış basınçtaki kaynama ve kritik sıcaklıkları verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? E, soğutucu akışkan olması için kritik sıcaklığı yüksek olmalı. Bakın bu. Kaynama noktası da ne olmalı arkadaşlar? Düşük olmalı. Ama Z'nin kaynama noktası yüksek. Bu olamaz. Tamam mı? Eledik. Peki başka kritik sıcaklık olarak Y, soğutucu akışkan olarak Y'yi de kullanamam. Çünkü tamam kritik sıcaklığı yüksek ama kaynama noktası X'e göre çok yüksek. O zaman Y de olmaz. Dolayısıyla X'tir diyebilirim arkadaşlar. Y oda sıcaklığında sıvı haldedir. Oda sıcaklığı yirmi beş derece şuraya gelir elli sekiz derecenin soluna. Kaynamanın soluna düşerse maddeye ne diyeceksiniz? Sıvı, doğru. üç yüz yetmiş dört virgül üç derecenin üzerindeki sıcaklıklarda Z sıvılaştırılabilir. Kritik sıcaklığın üzerindeki sıcaklıklarda madde gazdır. Gaz sıvılaştırılamayan akışkandır. Yanlış. bir ve iki ile cevabımız B şıkkı olacaktır. Beşinci örnek, yukarıdaki olayların hangilerinde gazın sıcaklığında azalma olur? Gazın sıcaklığında azalma olur. Sıkıştırılan gazın aniden genişlemesi. Arkadaşlar az önce Joule-Thomson olayında dedik ki sıkıştırılan gaz ısınır, genleşmede soğur. Dolayısıyla sıkıştırdığınız ısındı, aniden genleştiğine göre sıcaklığında azalma olacaktır. Doğru. Sabit basınç altında belirli bir miktar gazın hacminin artması. Şimdi hacim arttığında arkadaşlar e, bununla alakalı gazın sıcaklığında azalma olur ifadesini kullanabilir misiniz? Bakın pistonlu bir kap sabit basınç altında. Belirli bir miktar gaz var. Peki belirli miktar, miktar da sabit. Yani basınç sabit, miktar sabit. Siz bunun hacmini nasıl artırırsınız? Sıcaklığını artırarak artırırsınız. Dolayısıyla sıcaklık artar bunda. Bir gazın difüzyon hızının artması demek sıcaklığının artması demek. Sıcaklık artarsa kinetik enerji artar ve difüzyon hızı artar. Gazın sıcaklığında azalma olmaz. Yalnız birle cevap A şıkkı olacaktır.
Altıncı örnek, buzdolabı, klima gibi cihazlarda kullanılan soğutucu akışkanlıkların özellikleri arasında verilenlerden hangileri yer alır? Tamam. Kaynama noktası düşük, kritik sıcaklığı yüksek olmalıdır dedik. Oda sıcaklığında hangi halde olmalı arkadaşlar? Gaz halinde olmalılar. Yanıcı ve çünkü e, soğutucu akışkanlarda kullanılan gazlar gerçek gazlardı. İdeal gaz değildi. Oda sıcaklığında gaz halinde olmalılar. Yanıcı ve patlayıcı olmamalı. Ozon tabakasına da zarar vermemeli. Çünkü sonuçta evinizde kullanacaksınız. Klimada, buzdolabında kullanacaksınız. Cevabımız bir, iki ve üç ile E şıkkı olur.